Mm, buonissimo, è perfetto.
Non potete trovare questo sapore in nessun'altra parte del mondo.
Hai ragione. E devo dire che apprezzo la cucina turca da quando sono giovane. È buonissima e fantastica.
Rüzgar. Aramıza dönmüş nihayet. Vay, vay, vay. Demek tüm dünyadan kaçıp burada saklanıyordun ha? Sen zaten sadece kaçmayı bilirsin. Ama dur, hakkını vereyim. Yeni sevgilin eskisinden daha güzel. Bir içim su.
Ne yapıyorsun?
Sta accadendo?
Chiedo scusa per loro. Sen iyi misin?
Asıl sen iyi misin?
Ben iyiyim, merak etme.
O adam kimdi Rüzgar?
Zeynep, sen bu akşam nasıl bir adam gördün?
Gıcık, sevimsiz, pislik, sarhoş birini gördüm.
Hı? İşte o adam eskiden de gıcık, sevimsiz, pislik, sarhoş, alkolik bir adamdı. O yüzden üstünde konuşacak bir şey yok.
Tamam. O zaman biz de denize taş atarız.
Al bakalım.
Rüzgar, yolda tadilat varmış, yol kapalı. Zeytinliklerin arasındaki yoldan gidersin.
Tamam, öyle yaparım.
Oranın manzarası daha da güzeldir.
Doğru. Az yürümedim oralarda.
Tamam ya. Ah Zeynep kızım, ben de sana gelmeyi düşünüyordum.
Ne oldu Şeref amca?
Ne yapıyor bizim hayretlik?
İyi iyi, gitgide toparlıyor. Yalnız sana büyük sitemi var. Hastaneye gitmişsin, tavla atamamışsınız, çiftliğe bekliyor seni.
Biraz iyileşsin diye bekliyorum. Tavlada yeneceğim onu. Bahane de uyduracak kolum kırık diye ama.
Kesin.
Ama en kısa zamanda uğrayacağım. Hadi tutmayayım seni. Hadi beklerim, görüşürüz kızım.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yalnız patron gelince çalışan işi bırakır, onu dinlermiş.
İşçinin işine ara vermeden çalışması patronun yararınadır. Patron.
Gerçi sen artık işçi sayılmaz. Tebrik ederim. Terfi et.
Terfi mi?
Hı hı. Artık benim yardımcımsın.
Sebep?
Sebep, dedem İtalyan müşterilerle çıkardığın işi çok beğendi. Sağa sola yağ taşıtma, yanına al dedi.
Güzel.
Güzel tabii. Terfi ettin.
Terfi benim umurumda değil. Sürekli senin yanında olmak güzel.
Gelelim işin benim için güzel olan kısmı.
Neymiş?
Şimdi gideceğiz. Senin üstüne başına bir şeyler alacağız. Tepeden tırnağa yenileyeceğiz seni.
Ben böyle iyiyim.
Olmaz. Bulunduğun pozisyona uyum sağlaman lazım. Görüntü önemli.
Bu terfi işinden vazgeçmenin bir yolu yok mu?
Yok. Yani kabul ettirmek için araya hatırı sayılır kişiler sokarım.
Kimmiş o hatırı sayılır kişi?
Ben, yani sevgilin Zeynep olarak başının etini yerim. Patronla dinle diye.
Hmm.
Hadi gidelim.
Hadi.
Zeynep bu işten vazgeçsek.
Hayatta olmaz.
Bunları niye getirdin o zaman?
Ya bana bir jüri lazımdı. Kızlardan iyisi de olmaz.
Ben bu işten çok sıkıldım. Niye kabul ettim ki ben bu işi zaten?
Şikayet etme, kaçışın yok. Aa bakayım. Nasıl? Bak bunun rengi çok yakıştı ya.
Evet.
Yalnız ona yelek yakışıyor. Yelek bulalım.
Ha.
Yelek yok mu?
Kardeşim için de bir şey bulmak lazım ama.
Bunlar okey mi?
Zaten dur daha şey gelmemiş şunun.
Ben şurada bir kahve içeyim.
Sen de baksana bir şeyler. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya bak bunlar çok güzel oldu.
Bekleyeceksin.
Tamam mı bunlar?
Rüzgar. Hadi bir saat oldu, giyinemedin mi daha?
Yok artık. Yok artık. Wow. Muhteşem olmuş.
Bayağı iyi.
Çok yakışmış ya.
E hadi gidip alalım o zaman.
Aa, bak işte. Tipik erkek modeli. İlk giydiğini hemen gidip alacak.
E madem olmuş niye alıp gitmiyoruz ki?
Ya senin bu söylediğin bir defa alışverişin ruhuna ters. Ya daha çok güzel yakışan bir şey çıkarsa?
Ya daha çok beğenebileceğim bir şey. Şu gizemli rafların arasında senin onu bulmanı bekliyorsam. Hı?
Yani.
Yani daha deneyeceğin çok kıyafet var. Al bakayım şunu al. Şunu da şöyle tutuyorsun. Hadi marş marş. Çok yakışmış.
Niye sen ödüyorsun?
Ben değil, şirket ödüyor. Sen artık bir çalışansın ya.
Tamam. O zaman ben de sana bir hediye alacağım. Ama tabii bu kadar pahalı bir hediye değil.
Peki. Ama kendini borçlu hissettiğin için yapma, tamam mı?
Yok zaten ufak bir şey olur alacağım şey. Hatta akşam veririm ben sana.
Teşekkürler. Hadi kızlar yüklenin.
Kızlar, Rüzgar değil mi işte ya?
Aa o. Demek ki sorgulama bitti. Ne yaptı acaba?
E, arabasına bindiği kız kim ya?
Doğu Ege avukatı işte.
Ee, e bunlar gidiyor. Hadi peşlerinden gidelim.
Tamam, otururuz bir yerde.
Aa,
Hayda. Ee, kırmızı yandı, biz kaybedeceğiz bunları ya.
Of ya. Benim beyaz turtam olsaydı şimdi yakalamıştık.
Külüstür seninki de.
İşte bile. Ya. Olsun. Geçtikten sonra sola döneriz işte. Sola doğru döndüler.
nereye gittiler ki onlar ya?
Hayır abi, sağa döndüler.
Ay sola doğru döndüler.
Tamam yeşil yandı, sen bas.
Ya bir dakika durun bir ya.
Hayır sağa döndüler ya, gördüm, hadi bas.
Kafam karıştı.
Ya sola döndü.
Ya sen, sen git Zeynep, hadi sağa git.
Ya gidiyorum, dur, nereye gittiklerini bilmiyoruz. Kaybettik.
Ne zamandır böyle rahat rahat oturmamıştık.
Uzun zaman olmuştur herhalde, hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. En son Meltem'in sürpriz doğum günü için hediye aramaya çıktığınız o alışverişte. Özür dilerim. Ben seni üzmek istemedim. Ee, ne yiyoruz? Bak buranın pastaları çok güzeldir. Pasta yemek ister misin?
Olur. Fark etmez.
Tamam.
Hayret bir şey ya. Nasıl kaybettik biz bunları?
Hayır yani telefonda yok ki arayayım.
Kızlar şu bizim işte avukat kızın Ege miydi neydi onun arabası değil mi o?
Ege. Aa evet o, o. Tamam aşkım sen çek sağa, inelim burada tamam.
Tamam dur çekiyorum.
Hadi.
Heh, oturuyorlar orada.
Bir şey diyeceğim. Kızım sen bu avukatın Rüzgar'ın arkadaşı olduğuna emin misin ya?
Evet.
Arkadaş. Kızım bu bir arkadaşa göre çok yakın bir arkadaş gibi görünüyor. Bu nasıl arkadaş ya?
Evet ya.
Kızım saçmalamayın ya, yok öyle bir şey.
Nasıl yok abi? Bal gibi var baksana.
Evet. Katılıyorum sana, doğru söylüyorsun, var.
Herhalde kızım. Vücut dili ve edebiyatını yüksek yapmış insanım ben. Konuşurken temas karşı tarafa ilgin olduğunu gösterir.
Şuna bak, şuna bak. Rüzgarı dinlerken bir de saçıyla oynuyor. Bu hoşlandığının işaretidir.
Bence şu an kuruyorsunuz. Yani gerçekten kuruyorsunuz. Beni mi işlemeye çalışıyorsunuz anlamadım ki ben.
Oo, oo. Dokuz kusurlu hareketten birini yaptı şu an, tamam. Yürüyor. Kız rüzgara yürüyor, tamam.
Kuzum, sen hala polyanacılık oyna. Bu rüzgar Ege'nin rüzgarına kapılıp giderse hiç şaşırmam. Sonra kaçırdım elimden dersin.
Zeynep tamam. Oyunu kaybetmemek için şu anda oyuncu değişikliği yapıyoruz. Sen giriyorsun kızım oyuna.
Aynen.
Yürü.
Bak biz seni burada bekliyoruz. Sen hadi git.
Hadi kızım.
Hadi.
Tamam abartmayın ya.
Hadi be kızım.
Hadi kızım. Aferin.
Afiyet olsun.
Zeynep, ne işin var senin burada?
Uzun hikaye.
Niye geldin?
Ee, kızlar İzmir'e geliyorlardı. Ben de seni merak etmiştim zaten, o yüzden geldim.
Hmm.
Nasılsın Ege?
İyi. Sen?
İyi. Ee ne oldu, neden çağırmışlar?
Gazete haberi düzeyinde basit bilgiler istediler. Beni buraya kadar niye çağırdılar onu bile anlamadım.
Önemli bir şey değilmiş yani.
Önemli bir şey değildi. Zaten ben de yanındaydım. Merak etme. Ona bir şey olmasına müsaade etmem.
Öyle bir endişem yok zaten Ege'cim. Ayrıca ona bir şey olmasına ben de müsaade edeyim.
Tesadüflere inanır mısın Zeynep? Ben inanmam. Bence yaşadığımız her şeyin bir sebebi var. Hani bana içinde iki kişi var demiştin, hatırlıyor musun? Artık yok. Ama hayatımda iki dönem var. Senden öncesi ve senden sonrası. Ben bu zamana kadar hep kaçtım Zeynep. Hep kaçtım. Anılarımdan, sevdiklerimden, kendimden. Nereye gittim ben bile bilmiyordum. Ama kaçtım. Artık kaçmıyorum. Geldiği gibi yaşıyorum hayatı. Sevgilim, bu zamana kadar söylemediğim için affet. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum sevgilim. Kalp sevdiğini buldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.